Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz motiflerin yapımını paylaşacağım. Aslında ikisi de aynı motif fakat farklı renkler kullanarak nasıl kombinasyonlar yapabileceğimizi göstermek açısından iki farklı renkte çalıştım. Bir tanesi tek renk karamel, diğeri ise bal köpüğü ve e, krem rengiyle birlikte çalıştım. Ee, size öncelikle motifimin ölçülerinden bahsetmek istiyorum. Kare bir motif ve on bir santim şeklinde yaptım. Dilerseniz yapımına geçelim. Kullandığım malzemeler, ben üç buçuk numara bir tığ ve kağıt ip kullanıyorum. Kağıt iplerimi ben genelde Spagetti Yarn'ın sitesinden alıyorum ve gerçekten çok memnunum. Ee, size de tavsiye edebilirim. Şimdi motifimizi önce sihirli halka yaparak başlayacağız. Bunun için ipimin parmağımı doladım. Bu iki parmağımı tuttum. İpi aldım. Doladım. Bunu bırakmıyorum. Tığımı buradan geçirdim. Üstten çıkardım. Alta çektim ipimi ve bir zincir çekip sabitliyorum. Tığımı sağdan geçirdim. Bunu alttan aldım ve bir zincir çekiyorum. Zincir çekerek sabitlemiş oldum. Şimdi üstüne üç tane zincir çekiyorum. Bunu saymayacağım. bir, iki, üç. Tığımın üstüne doladım. Sihirli halkamın içine gelip bir tane ikili trabzan yapıyorum. Baştaki üç zincirle birlikte iki tane ikili trabzanım oldu. Tekrar ipimin tığımın üstüne doluyorum. Sihirli halkanın içine batıyorum ve bir iki, ikili trabzan daha yapıyorum. Toplamda üç tane ikili trabzanım oldu. iki zincir çekiyorum. Tekrar sihirli halkanın içine geldim. Bir tane ikili trabzan yaptım. İpimin üstüne doladım. Bir ikili trabzan daha yapıyorum. İki tane oldu. Bir tane daha ikili trabzan yaptım. Toplamda üç tane oldu. Tekrar iki zincir çektim.
Bir tane ikili trabzan yaptım. Bir tane daha ikili trabzan yaptım. Bir tane daha ikili trabzan yapacağım. Evet. Yaptım. Tekrar iki zincir çekiyorum. Ve son üç, üç tane ikili trabzan grubumu yapacağım. bir, iki, üç. Baktığımızda bir, iki, üç, dört. dört tane, üç tane, yani dörtlü, dört tane üçlü ikili trabzan grubu olmuş oldu. Şimdi şurada kalan ipim vardı. Bunu çekeceğim. Boşluğumuzu kapatmaya çalışacağım. Çok fazla asılmayın yoksa kopabiliyor. Kopa, kopmasını istemeyiz. Şimdi bunları birleştireceğim. İlmek kaydırma yapacağım. En başta üç tane zincir çekmiştik. Üçüncü zincirin içinden battım. Şu ipimi de şöyle tığımın üstüne attım. Arada yok edeceğiz onu. İlmeğimden geçirdim. İlk sırayı bitirmiş olduk. Şimdi ikinci sıraya başlayacağız ama buradan başlayamam, buradan başlayamam. Benim bu boşluğa geçmem gerekiyor. Bunun için de ilmek kaydırma yapacağız. Bu bizim üç zincirlimiz, üç zincirli trabzanımızdı. Hemen yanındaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir ilmek kaydırdım. Sonra bir daha batıyorum. Bir ilmek daha kaydırıyorum. Ama hala boşluğa gelmedim. Boşluğa gelmek için boşluğun içine battım ve bir ilmek daha kaydırdım. Bu ipimi de unutmuyorum. Şimdi üç tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç. Tığımın başına doladım. Benim şuradaki boşluğum vardı ya. Buraya böyle batmayacağım. Bir de bunu iki kere dolayacağım. Üçlü trabzan yapacağız çünkü. Baştan anlatayım. Bir doladım, iki doladım. Buraya geliyorum. Buradan batıyorum. Ortadaki delikten çıkartıyorum ipimi. İpimin üstüne aldım. Bir, iki, üç. Üç kere de çıkardım. Üçlü trabzan yapmış oldum. Tekrar aynı boşluğa geldim üstten. Bir, iki. İkili trabzan yaptım. Yani önce şu üç zincirimi de ikili trabzan sayıyorum. İkili trabzan, üçlü trabzan, ikili trabzan. Araya iki zincir. Tekrar aynı boşluğa geliyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum.
Sonra tığımın başına bir, iki kere doluyorum. Yine buradan batıyorum, buradan çıkartıyorum. Bir tane üçlü trabzan yapacağım. bir, iki, üç. Bir tane ikili trabzan yaptım. Bir tane üçlü trabzan yaptım. Bir ikili trabzan daha yapmam gerekiyor. bir, iki. Şöyle elimizi düzeltelim. Bakın ilk köşemi yapmış oldum. Şimdi arada hiç zincir falan bir şey çekmeyeceğim. Buradaki köşeyi direkt atlıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başına iki kere doluyorum. Buradan batıyorum. Buradan çıkartıyorum. Üçlü trabzan yapacağım. bir, iki, üç. Bir tane ikili trabzan yaptım. Bir tane üçlü trabzan yaptım. Şimdi tekrar ikili trabzan yapmam gerekiyor. bir, iki. Arada iki zincir. Aynı boşluğun içine bir ikili trabzan daha. İki kere doluyorum. Üçlü trabzan yapacağım. bir, iki, üç. İkili trabzan yaptım. Üçlü trabzan yaptım. Şimdi tekrar ikili trabzan yapacağım. bir, iki. İki köşemi böylece yapmış oldum. Ben son ikili trabzanımı da yaptım. Başta çekmiş olduğum üç zincir vardı, bir trabzan kabul ettiğim. Üçüncü zincirin içine batıyorum. İlmek çıkardım. Tığımdaki ilmekten kaydırdım. Şöyle göstereyim size de. Bakın şu sırayı yapmış olduk. İkinci sırayı yapmış olduk. Şimdi yine şu boşluğa gelmem lazım. Tığıma battım. İlmek kaydırdım. Bir ilmek daha kaydırıyorum. Ve buraya geliyorum. üç zincir çekiyorum yine. Köşeler hep aynı olacak. Tığımın başını iki kere doladım çünkü bu bir trabzan oldu, ikili trabzan. Şimdi tığımı bu sefer buradan batıyorum. Şuradan çıkartacağım. Battım, çıkardım.
bir, iki, üç. üç kere de çıkardım. Bir tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki. Şimdi tekrar iki zincir. Bir tane ikili trabzan. İki kere doladım. Buradan batacağım, şuradan çıkacağım. bir, iki, üç. Şimdi tekrar bir tane ikili trabzan yapacağım. İlk köşemi yapmış oldum. Ama bu sefer direkt buraya atlayamam çünkü arada bir boşluk oldu. Bak, şunlara hiç dokunmuyorum. Hep aradaki boşluklara çalışacağız. Şimdi benim buradaki boşluğa yapmam gerekiyor. Tığımın başına doladım. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başına iki kere doladım. Şurada altta bakın üç tane trabzan var. Bunun ortasının sağından batıp solundan çıkacağım. İki kere doladım tığımın başına. Sağından battım. Şöyle göstereyim. Solundan çıkıyorum. Yani önden almış oldum bu trabzanı. Üç kere de çıkıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. iki, üç. Sonra tekrar bir tane ikili trabzan yaptım. Şimdi şu boşluğa geldim. Tığımın başına aldım. İkili trabzan yapıyorum. bir, iki. Tığımın başına iki kere doladım. Buradan batacağım, şuradan çıkacağım. Battım ve alttan çıktım. bir, iki, üç. üç kere de çıktım. Tığın başına tekrar doladım. İkili trabzan yapıyorum. İki zincir. Tekrar ikili trabzan. Tığımın başına iki kere doladım. Boşluktan bakıp batıp alttan çıkacağım. Ve üçlü trabzan yapacağım. bir, iki, üç. Tığın başına tekrar doladım. Aynı boşluğa bir ikili trabzan yapacağım. İkinci köşemi de yapmış oldum.
Şimdi şuraya gelemeyeceğim. Buradaki boşluğa yapacağım. Tığın başını doladım. Bir tane ikili trabzan yaptım. Tığımın başını iki kere doladım. Şu alttaki üç trabzandan ortasının sağından batıp solundan çıkardım. Bir tane üçlü trabzan yaptım. bir, iki, üç. Tığımın başına tekrar doladım. Aynı boşluğa ikili trabzan yaptım. Şimdi bu işlemleri şunlarda da tekrarlayıp şurayı da yapmayı unutmuyoruz. Sıra sonuna kadar gelelim. Ben son üçlü trabzanımı yaptım. Şimdi de ikili trabzan yapacağım. Bitirmiş oldum. Şimdi üçüncü zincirden batıyorum. İlmek kaydırdım, sıramı kapattım. Üçüncü sırayı da bitirmiş olduk. Toplam motifimiz beş sıradan oluşacak. Dördüncü sıraya başlıyoruz. Tekrar boşluğa gelmem lazım. İlmek kaydırıyorum. Evet. üç zincir çekiyorum. bir. Hep aynı şeyleri yapıyoruz aslında. Sadece sayılarımız, yani aradaki boşluklar büyüyünce motif büyümüş oluyor. Yoksa gerisi hep aynı. Bir zincir, iki zincir, üç zincir. Bu bir trabzan. Üstüne iki kere doluyorum. Buradan batacağım. Hemen şuradan çıkacağım. Bakın belli oluyor zaten boşluklar. Yani karıştırma imkanınız yok. bir, iki, üç. üç kere de çıktım. İkili trabzan yapıyorum tekrar. Araya iki zincir. Boşluğa geliyorum. Köşe yaptığım için bir kere daha tekrarlayacağım bunu. Bir tane ikili trabzan. İki kere doladım başına. İki zincir. Üçüncüden çıkardım. Üç trabzan yaptım. Ee, bir tane de ikili trabzan yapıyorum. İlk köşemi yaptım. Şimdi tığımın başına doladım. Bu boşluğa geliyorum. Bir tane ikili trabzan. İki kere doladım. Şu altta zaten hemen kendini belli ediyor. Yine sağından girip solundan çıkıp bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Ve tekrar ikili trabzan yapıyorum aynı boşluğa.
Şimdi şu boşluğa geldim. Bir tane ikili trabzan. İki kere doladım. Altta kendini belli ediyor kabarıklık, görüyor musunuz? Yine bunu sağından gireceğim, solundan çıkacağım. Ve bir üçlü trabzan yapıyorum. Bir, iki, üç. Aynı boşluğa gelip ikili trabzan yapıyorum. Dördüncü sıramızda buradaki işlemleri tekrarlayarak bitirelim. Ben son ikili trabzanımı da yaptım. Buraya gelip üçüncü zincirden batıyorum. İlmek çıkardım, ilmek kaydırdım. Beşinci ve son sıramıza geçiyoruz artık. Yine buraya gelmem lazım. İlmek kaydırmalarımı yapıyorum. Boşluğa geldim. Ne yapıyorduk? üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Bu bizim ikili trabzanımız. Tığımın başını iki kere doluyorum. Buradan batacağım. Şuradan çıkartacağım. Çıkardım. Üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Bir tane de ikili trabzan yapıyorum. iki. iki zincir. Aynı boşluğa ikili trabzan. İki kere doladım. Üçlü trabzan. Ve bir ikili trabzan daha. Boşluğa geleceğim. Tığımın başına doladım. Bir tane ikili trabzan. İki kere doladım tığımın başına. Şu kabarıklığın sağından batacağım, solundan çıkacağım. Üçlü trabzan. Bir tane daha aynı boşluğa ikili trabzan. Bu şekilde köşelerde bunu yaparak, aralarda bunu yaparak tüm boşluklarımızı dolduralım. Son köşemi yaptım ben ama şu aradaki boşlukları tekrar birlikte yapalım istedim. Tığımın başına doladım, boşluğuma geldim. Bir tane ikili trabzan yaptım. İki kere doladım tığımın başına. Alttaki kabarıklığın sağından girdim. Solundan çıktım. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar aynı boşluğa ikili trabzan yaptım. Yanına geldim. Bir tane ikili trabzan.
Bir tane üçlü trabzan. bir, iki, üç. Bir tane daha ikili trabzan yaptım. Bu tarafa geldim. Bir tane ikili trabzan. Bir tane üçlü trabzan. Bir tane ikili trabzan yaptım. Ve böylece boşluklarımı bitirmiş oldum. Köşeme geldim. üç tane zincir çekmiştim. Üçüncü zincirin içinden geçirdim. Tığımı çıkardım, ilmeğimi tığımdan geçirdim. Evet. Motifim bu şekilde benim. Bitirmiş oldum. Şimdi şuradan nasıl kesileceğini de göstereyim. Motifimizi tamamladık. Bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi çıkardım. İpi bırakmadım. İpi şuradan kestim. Ve halkamı çözüyorum. Bunu çektiğimiz zaman bir düğüm olmuş oluyor. Bu ipi de arkada gizleyeceğim. Şöyle şuradan batayım. Bunu böyle aşağıya çektim. İlmeklerin arasından geçirerek temizliyorum. Her motif sonrasında bunu yaparsak birleştirirken daha kolay olur diye düşünüyorum. Ben hep böyle yapıyorum. Daha temiz bir görüntü sağlıyorum. Bu şekilde aralarda gizleyerek yok edeceğim. Motiflerimizin bu tarafından ütü yapabilirsiniz. Çok bastırmamanız gerekiyor ama. Daha düzgün bir görüntü elde ederiz ütülendikten sonra. Farklı türde iplerle yapabilirsiniz. Ben bunu genelde kağıt iple çalıştım. Güzel duruyor, tok duruyor. Rafya iple olur, koton iplerle olur. Bunlardan çanta olur, yelek olur, kazak olur. Motifle yapabileceğiniz her şeyi de bu motifi de kullanabilirsiniz. Gayet basit yapımı, sizi zorlamayacak güzel bir motif. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.